Günlerden bir gün ben çok sinirliyim. Ama neye sinirliyim? İşte insanların boş vermişliklerine, aylaklıklarına, iş yapmamalarına, iş yapıyor görünmek için o kadar çok ses çıkarmalarına, boş yere herhangi bir kendi uydurdukları bir yalanın peşinde bir şey arıyormuş gibi yapmalarına, biz gece gündüz gelirken onların habire yatışta olmalarına çok sinirliyim, çok öfkeliyim, çok doluyum. Bu arada hiçbir yere gidemiyorum. Neden bırakıp gitmiyorsun diyebilirsin. Konfor alanım çok iyi diğer yerlere göre, ama huzurum yok. Ve dolayısıyla bırakıp gitmek işime gelmiyor diyelim. Çünkü dediğim gibi konfor alanı bütün bu sorunlara rağmen çok iyi. Ve sonra bir gün, bu arada eksik olan bir şey daha var. Saygınlık. Ben başkalarının yapmadığı işleri yapıyorum. Benim görev tanımımda o an için yazmayan işleri yapıyorum. Mezuniyetimin tanımladığı ama görevim olmayan şeyleri gönüllülükle yapıyorum. Sebep vatana, millete hizmet diyorum. Bu arada görevim olarak tanımlı şeyler de çok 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 minimal düzeyde. Yani yok gibi bir şey. Hiç yok. Dolayısıyla çok büyük bir boşluk var. Boşluk neyi sağlar? Huzuru mu sağlar? Güzelliği mi sağlar? Size mutluluğu mu sağlar? Parayı mı sağlar? Bunların hiçbirini sağlamaz. Büyük bir boşluk size konfor alanınızdan hiç çıkmamanızı öğütleyen bir endişeyi sağlar. Sürekli bir endişe halindesinizdir ve bu endişeyi yenmek için kendinizle, dış dünyayla savaş vermeye başlarsınız. Bu savaşı böyle hani açıktan açığa vermiyorsunuz. Laf çakmalarla, laf yarışlarıyla, espri adı altındaki o gizlenmiş duvarlarla bir şekilde bir sidik yarışı içerisinde oluyorsunuz. Sonra artık dayanamadığım bir noktada benim içinde var olduğum cenneti yakmaya karar verdim. Çünkü zaten yanmıştı. Ben habire ısındığım halde suyun yeterince sıcak olmadığını düşünüp zıplamıyordum. Yavaş yavaş pişiyordum. Ve bu arada da tabii ki evren yerinde durmuyor, zaman ilerliyor ve benim de bazı şeyler için hayata geç kalmışlıklarımın öfkesi de birikiyordu.
Sonuç itibariyle birçok şey oldu işte. Evraklar düzenleniyor, görmezden geliyorum. Bir takım şikayetler gidiyor, görmezden geliyorum. Yalan atılıyor, ortaya çıkarıyorum, görmezden geliyorum. Her şey oluyor. Sürekli alttan alarak görmezden geliyorum. Ve gerekçem de şu. Ne yapacaktım ki? İki yol var. Biri bir gözümü kapatıp hiçbir şey görmüyormuşum gibi davranmak. Diğeri ise her şeyi gözümü açıp yakmak. Yakmak o kadar zor geliyordu ki. O kadar zor geliyordu ki o içinde bulunduğum mevcut durumu yakmak ayıp geliyordu. Gerçekten çok büyük ayıp geliyordu. Çünkü yapılan ayıptı ve benim bunu ortaya çıkarmam benim kendi kişiliğime karşı büyük bir hakaret geliyordu. Halbuki bana yapılan daha büyük hakaret ama o an için beynim bir yerlerde şey diyor, hak etmesen bunu yaparlar mıydı? İşte ne diyeceksin şimdi? Adam kalkıp da böyle yüzsüz yüzsüz bir şey söylediğinde, kadın kalkıp kalkıp arsız arsız yine yaptıklarını konuştuğunda ne diyeceksin? Ya bocalarsan, ya kelime bulamazsan, ya kelimeler boğazına düğümlenirse ki en büyük korkularımdan bir tanesi de kontrolsüz öfkemdir. Kontrolsüz öfkemde ben biriktirdiğim her şeyi kusma telaşında oluyorum ve bu da unuturum korkusuyla deliler gibi bağırmama sebep oluyor. En büyük patlamalarımdan bir tanesidir. Beni haklıyken haksız duruma düşüren özelliklerimden bir tanesidir. Ama bir türlü bunu kontrol etmeyi beceremedim. Tıpkı diğer bunu tetikleyen şeyi beceremediğim gibi. Yani vakit zamanında kontrollüce bazı şeyleri, gördüğün şeyleri söylemek. Bundan neden kaçınıyorum? Çünkü düzenimin bozulmasından hoşlanmıyorum ve küçükken bana hep şöyle derlerdi. Büyütüyorsun, sen büyütüyorsun, sen böyle düşünüyorsun, sana öyle gelmiştir. İşte sen öyle algılamışsındır. Abin ablan sana böyle düşünmemişlerdir. Arkadaşın senin için bunu düşünmemişlerdir. Kafanda büyütüyorsun. Acaba şöyle konuşsan olur muydu, böyle konuşsan olur muydu gibi bir takım olumlama düşünceleriyle karşıma geldiklerinde ben ebele gübele yapıyordum ve dilim damağıma dolaşıp o insanların da rol yapma yetenekleriyle benimki asla ve asla yarışamayacağı için. Çünkü ben bir şeyi doğru ve eğri şeklinde iki kutba ayırarak inceleyebiliyorum. Başka şekilde bir evreni algılayamıyorum. Evrendeki bir nesneyi, bir varlığı, bir durumu algılayamıyorum. Bu benim kusurlu yanım. Ve bundan kaçındığım için, yani yine mi aynı şeyler gelecek, yine mi aynı durum yaşanacak diye hep kendimi geri çektiğimden, yani kaybetme korkusunun, kaybetmenin büyüyerek üzerime gelmesinden korktuğumdan bunu erteliyorum.
Burada bir parantez açayım. Benim gibi insanların, yani o konuşmaktan imtina ettiğim, gördüğüm zaman benim de yüzümü çevirdiğim, diğer insanların böyle alayla cümlelerini bitirmesini sabırla bekledikleri, aynı zamanda alayla bekledikleri o insanlar var ya, o insanlar binlerce kaybetmişlikten sonra artık böyle elleri ayaklarına dolaşıyor, konuşurken dili damaklarına dolaşıyor. Binlerce kaybetmişlik, binlerce susturulmuşluktan sonra böyle bir özellik kazanıyorlar. Yani motomotluk, robot gibi hareketler, işte robot gibi hareketlerden kastım doğal olmayan bir hareket şeklimiz var. Ben de içinde dahilim bunun. Kendimi güvende hissettiğim alışılmış bir takım davranış kalıplarımın dışına çıktığımda robot gibi hissedebiliyorum mesela. Sorular otomatik geliyor. Canlı bir şekilde sorup canlı bir şekilde dinleyemiyorum. Benim kendimde şu anda bulduğum eksikliklerden bir tanesi bu. Ve bunun çocukluktan kalma, ki ben geniş bir ailede büyümüş bir çocuğum. Kavgayı, dövüşü çok fazlasıyla yapmış bir insanım. Buna rağmen sürekli olarak antrenmansız hissediyorum kendimi. Çünkü bu kavga dövüşlerde hiçbir zaman ebeveynim bana haklı olduğumu belirten hiçbir cümle kurmadı. Bütün cümlelerinin içerisinde ya kendimden büyükle kavga ediyorsam o senin ablandır, abindir. Kendimden küçükle kavga etmişsem sen büyüksün, sen anlayışlı olacaksın derdi. Ve bunun içerisinde çok gizli bir öfke vardı. Yani benim olgun olmamamla ilgili, benim eksik taraflarım olduğuyla ilgili çok gizli, dile getirilmemiş bir öfke vardı yani. Bu öfkeyi görüp tolere edememek çok biliyorsunuz da kendinizdeki eksikliği de biliyorsunuz. Karşı tarafın öfkesine sebep olan şeyi de biliyorsunuz ama anlamlandıramıyorsunuz. Bir ebeveynde benim gözlemlediğim şey, çocuğunun geri zekalı olmasındansa yalancı, ahlaksız, hırsız, ondan sonracığıma insanları aldatan bir kişi olmasını tercih ederler. Neden? Çünkü o zekidir. Kendini koruyabilir. Başkasına aldatıyorsa gerçekten aldatılmayacak bir kapasiteye sahiptir. Ve bu anlamda çocuğu aslında içten içe tebrik ediyordur. Geri zekalı olmasındansa gerçekten hırsız, katil, her şey olmasını tercih edebilir bir ebeveyn.
Ve en sonunda bu cehennemi, içinde bulunduğum sahte cennet, aslında cehennemi yakmaya karar verdim. Ve sonra ebemin bir takım yerlerini görmek zorunda kaldım. Kendi sınırlarımın o zamana kadar hep böyle şey olduğunu zannederdim. <clears throat> Büyük, sınırsız, yoğun, yapabilirim, üstesinden gelebilirim, stresle baş edebilirim, işte detaycıyım, her detayı görebilirim gibi bir takım özelliklerimin var olan güçlü yanlarımın beni koruyucu etken olduğunu düşünürdüm. Sonra gerçekten kötüyle karşılaşmadığımı fark ettim. Zaman ilerledikçe insanlardan uzaklaştırılıp böyle mağara gibi insan yüzü görmediğim, neredeyse suçluların, suça meyilli insanların iş yaptığı bir ortama sürüklenince, zorla kapatılınca daha doğrusu, ben fark ettim ki gerçek kötüyle hiç o zamana kadar yüzleşmemişim, savaşmamışım ve gerçek kötü aslında benim içinde bulunduğum durum nedeniyle bana gerçekten zarar verememiş. Sonra kontrolsüzce o dünya üstüme gelmeye başladı. İnanılmaz bir şekilde üstüme böyle ateş dağları yağıyor. Bir şey söylüyorum, yalan diyorlar. Bir şey yapıyorum, yalan diyorlar. Kanıtlıyorum, biz böyle kabul etmiyoruz diyorlar. Ortaya çıkarıyorum, insanlarla destekliyorum durumları. Bu sefer de şey diyorlar, bizce öyle değil. Senin bakış açından böyle. Sonunda o kavga büyüdü, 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 büyüdü. Bana dediler ki sen bu cehennemden asla çıkamayacaksın. Asla ve asla biri elinden tutmadıkça çıkamayacaksın. Ve ben de gerçekten öyle hissetmeye başladım. Bir yıl boyunca mütemadiyen yattım. Yani artık hiçbir şey yapamıyordum. Felçli gibi yatıyordum yani. Düşünüyorum, kalkıyorum, düşünüyorum, tekrar yatıyorum. Kalkıyorum, düşünüyorum, tekrar yatıyorum. Aynı şeyi kafamda binlerce defa konuşmasını yapıyorum, tekrar yatıyorum. Ve bu süreçte beni büyüten şey korkularımı yıkmak oldu. Aslında ben yıkmadım. Korkularım bana zarar vere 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 derimi yırtıp kendi çıktı.
Bu süreçte saçlarım bembeyaz oldu. Vücudum kendi istediği yiyecekleri yiyerek kilo aldı. Bunların hiçbirini eskiden olsa kızardım bunlara bak. İşte değişimime çok fazla önem veriyordum. Fiziksel özellikler, işte fiziksel özellik benim için önemli. İşte görsellik benim için önemli. Şöyle şu benim için önemli, bu benim için önemli. Bunlar da mesela korkularımın birer parçasıydı. Çünkü ebeveynime ya da beni yetiştirenlere karşı iyi olduğumu kanıtlayacak bir şeyler arayışında olduğumu fark ettim. Zayıflık da mesela bunlardan bir tanesidir. Çok zayıf birini eleştirebilir ebeveyni ve o kişi fiziksel olarak normların tam ortasında olsa bile kendini beğenmeyebilir. Aradan zaman geçtikçe ben korkularımı, işte o cevap verememe korkularımı, otoriteye karşı yoğun bir telaş, yoğun bir böyle ifade edersem şöyle mi anlaşılırım, böyle mi anlaşılırım korkularını yenmeye başladım. Çünkü otoritenin artık benim üzerimde gerçekten hiçbir şey ifade etmediğini deneyimler oldum. Otorite sadece vardı ama yaşayan varlıklar için vardı. Ben onlar için ölüydüm. Ve bunu gördüğünüzde inanılmaz bir şey yaşıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Çok güzel bir kadın düşünün. Çok güzel, dünya güzeli seçilmiş. Sonra bir şeyler oluyor işte hayatında, atıyorum ne bileyim çok sevdiği kedi ölüyor mesela. 15 yıldır kendisiyle yaşamış, böyle böyle insanlar da var yani. Kedisi ölüyor, depresyona giriyor, bir şekilde bazı şeyler de tetikliyor ve yüzü, şekli, şemali, her şeyi değişiyor. Ondan sonra kendisini botokslara vuruyor. O da beğenilmiyor, başka şekillere giriyor, kilo alıyor, kilo veriyor, işte sevgilisiyle oluyor, o kendisini dövüyor falan filan. Hayatı tepe taklak oluyor. Ve insanlar tarafından o beğenilen kadın o beğeniyi kaybettiğinde gerçekten varoluşunun o zamana kadar tattığı şeylerin elinden gitmesiyle büyük bir boşluğa düşer ya. <clears throat> Bazıları başka şekilde evrilir, aydınlanır mesela. Kendini başka bulur. Bazıları da çok daha başka bulur. Başka yönlerini güçlendirir, hırslı yönlerini. Ben fark ettim ki insanlar benim için sadece ve sadece bir takım duvarlar arkasından beni görüyorlar.
Aslında tolere ettiğim şeyler oranında beni görüyorlar, beni seviyorlar, beni bir canlı olarak karşılarında algılıyorlar. Onlar için bir tehlike arz etmediğimde, söylediğim sözlerin hiçbir değeri olmadığında, yazdığım kelimelerin hiçbir hukuki bağlayıcılığı, tehdit ediciliği olmadığında, bunu ortadan kaldırabileceklerini anladıklarında durum çok farklı oldu. Çok değişik oldu. İnsanlardaki korktuğum, işte kaybedeceğimden endişelendiğim, o benim saygınlık olarak gördüğüm şey, kazanmaya çalıştığım şeyin aslında bir sanrıdan ibaret, benim kendi sanrımdan ibaret olduğunu fark ettim ve onlara gerçekten size davrandıkları gibi davrandığınızda, yani hak ettikleri gibi, mesela bir otorite gelip seni sorguluyor. Sen telaşla böyle falan demeyip, sen neden bunu bana sorabiliyorsun ki? Hangi hakla, hangi cüretle, hangi yasayla, hangi tüzükle, hangi mevzuata dayanarak gerçekten bunu sorabilme hakkına sahip misin yoksa başka birisi mi bundan sorumlu dediğinizde o zaman göt gibi kalıyorlar. Gerçekten kalıyorlar. O insan ya karşınızda küçülüyor. Küçülmüyorsa bile en azından sizin o ona atfettiğiniz değer fazlaymış demenize sebep olacak kadar kendini sorguluyor. Ve bu da size yeterli oluyor zaten. Korkularımdan bir nebze arındım. Arınmak zorunda kaldım ve bu korkular beni besledi. Sonra <clears throat> başka bir şeye aydınlandım. Çalışmanın bir hiç olduğunu anladım. Eğer gösteremiyorsanız, çalıştığınızı, çalışkan bir insan olduğunuzu, ürettiğiniz şeyleri doğrudan sergileyemiyorsanız, otoritelere karşı bu arada, bunu bir bodroda, bir işte kağıt üzerinde bir nesneye aktaramıyorsanız, o zaman o çalıştığınız bir başka insanın iki dudağının arasında bir mühüre dönüşebiliyor. Demek ki neymiş? Çalışmak da bir hiçmiş. Hiç olabilirmiş. Bütün emeğinizin bir insanın iki dudağı arasındaki bir değere dönüşmesi ne kadar üzücü biliyor musunuz?
Öyle bir acı veriyor ki o insanı parçalara ayırmak istiyorsunuz. Böyle minnacık atom parçalarına ayırmak istiyorsunuz. Bunun için de körü körüne çalışmak yerine, hani böyle eşek gibi çalışmak derler ya, işte o eşek gibi çalışmak yerine gerçekten bir değere dönüştürecek şeyi yapın. Örneğin bunu nasıl yaparsınız? Bunu bir değere dönüştürmek nasıldır? Benim kendi deneyimimden yola çıkarak vereyim. Bir değere dönüştürmenin benim için böyle fiziksel bir aman aman ekstrem tarafları yoktu. Yani zaten yapamazdım. Her şey belliydi, tanımlıydı. Ben sadece bu tanımın dışında fazladan bir iş yaptım. Ama şöyle yapabilirdim. Ben işimi titizlikle yaparak insanların kendi üzerindeki işleri de kısmen kontrol ederek iyi olmaya çalıştım. Her şeyde iyi. Kişi için iyi, hizmet verdiğiniz insanlar için iyi, hizmeti alanlar için iyi ve <clears throat> işverenleriniz için iyi. İyi tanımı nedir? Elinden gelen en iyisi, hatasız, güzel bir iş çıkarmaktı. Bunu tersine çevirelim. Çok iyi bir iş çıkarmayın. Çok mükemmel olmasın yaptığınız bir iş. Ama o esnada eğlenin. Gülün, şakalaşın. Böyle şaklaban olmadan, palyaço olmadan, kaliteli bir şekilde oranın uyumlu enerjisine en yüksekten uyumlandığınızda o zaman siz bir değer üretiyor gözükeceksiniz. Çünkü kimse için bir tehdit olmayacaksınız. En başta da kendi konforunuz için bir tehdit yaratmayacaksınız. Çok çalışkan olmak aynı zamanda hasetin en büyük çağrıcısıdır. Sizi hasete karşı koruyan, kendi gözleminiz, kendi koruyucu fikriniz, kendi benliğinizde var olan bir takım önleyici faaliyetlere sahip değilseniz ve de ortamda sizi koruyacak bir mekanizma da yoksa, kuramamışsanız, kendiliğinden kurulmaz zaten böyle bir şey. Bir takım insanların çıkarlarına hizmet etmeniz gerekir ki sizi en azından çıkarları gereği korusunlar. Bu şeyleri sağlamaktan aciz duruma gelirsiniz. Bunları sağlayın. Mesela çok çalışmaktan çok daha önemlidir. Beşeri ilişkileri çok güzel tutmak, sağlıklı tutmak. Hadi bir kahve içelim diyen birisine yok ya şu an şu elimdeki işi bitireceğim demek yerine aman dünya işi nasıl olsa bitecek demek. Bu çok daha sağlıklı bir şey.
Bir başka şey de iş yerinize giriş çıkış saatleriniz. Bir iş yerine giriş çıkışınızı belgeleyen herhangi bir şey varsa sadece ve sadece iş yerinize girmeden önce önemli olan tek şey onu kanıtladığınızdan emin olmak ve çıkarken de onu kanıtladığınızdan. Bir başka şey dayanıklılık. Ne kadar dayanabilirsiniz? Sizin sınırlarınızı belirleyen ne? Haklarınızın çerçevesini çizen ne? Haklarınızı neye göre ne kadarına sarf etmeniz gerekir? Bunların çerçevesini çizdiğinizde benliğinizin kendiliğinden değiştiğini görüyorsunuz. Artık size acı veren şeylerin formatı değişiyor. Yine acı duymaya devam ediyorsunuz. Acısız bir hayat yok. Ama formatı değişiyor. Biraz daha güçlü acılar ancak size acı vermeye başlıyor. Daha çok çocuksuluktan çıkıp büyümeye başlıyorsunuz. Seçkinleşmeye başlıyorsunuz. Acılarınızı seçiyorsunuz. Acıların içerisinden acı seçmek diyelim. Onları seçmeye başlıyorsunuz. Bir anlamda büyüyorsunuz da. Örneğin ebeveyninizin acılı bir çocuk olduğunu da fark edebilirsiniz. Onun da ancak kendine hayrı dokunmayan bir çocuk olduğunu gördüğünüzde hem kendinize hem karşınıza merhamet eder hale geliyorsunuz. Kendinize öfke duymadan şefkat duyabilmeyi öğreniyorsunuz. Başkalarından şefkat beklememeyi, sevgiyi beklememeyi, anlayış beklememeyi. Çünkü bunları beklediğinizde bekleyebilirsiniz tabii ki. Verebilecek birisi varsa beklemek güzel bir şey, sağlıklı da bir şey. Ancak bir beklentiyle yaşamı askıya almak kötü bir şey. Verebilecek kimse yoksa bunu karşıdan böyle bir talep edecek şekilde sürekli edilgen bir tarzda hayatınızı devam ettirmek, bir yatağa bir sandalyeye bağlı kalmak doğru değil. Yaşamaya devam etmeniz gerekiyor. Hem de size düşmanca bakan gözlerin mutlu olacağı şeyleri onlara vermeyerek. Hayatınızda yılmış, yıkılmış, yok edilmiş, bir enkaza dönüşmüş bir bedenle onların karşısına çıkmayarak, güzelleşerek, güçlenerek çıkarak, onların beklentilerini boşa çıkararak kendinizi güçlendirebilirsiniz. Kolay mı? Zor. Çok, çok, çok inanamayacağınız kadar çok zor bir şey. Çünkü sadece onlardan geçmiyor.
Aynı zamanda onların şakşakçılarından da geçiyorum. İnanamayacağınız kadar çok fazla boş, hem de bomboş yaşayan sürüler halinde insanlar var. Siz kendinizin farklı yanlarıyla sürüden ayrıldığınızı, o sürüye katılmak için çabaladığınızı görüyorsunuz ki hepimizin çabası temelde bu. Bir bütünün parçası olmak. Ondan ayrıştığımızda üzüntü duyuyoruz ama o bütünü oluşturan şeylerin bomboş bir tuğladan ibaret olduğunu gördüğünüzde kendinizdeki farkı anlıyorsunuz. Örneğin ben şunu fark ettiğimde çok şaşırdım. İnsanlar minnacık çıkarlara hem de yani söz edilemeyecek kadar, yani böyle bir çıkar olamayacak kadar, bir çıkar adı altında değerlendirilemeyecek şeylere nelerin yaptığını, neleri yaptığını, neleri riske attığını gördüğümde çok şaşırdım. Yani bana göre bir risk gerçekten değiyorsa alınmalı. Yoksa aptallıktır. Ve bunlara çok meyilli insanlar gördüğünüzde inanamıyorsunuz. Onun içerisinde olmak zaten size acı verecektir ve veriyor da yani. Çok büyük acılar veriyor. O sürünün içerisine dahil olmak istemem, istemiyorum yani. Evet, konudan da yavaş yavaş kopuyorum. Toparlayacak olursak ben çok ağır bir süreçten değişerek, dönüşerek, güçlenerek, ağlayarak, bazen çok zayıf yönlerimin yeniden inşasını yaparak, biraz temelini sağlamlaştırarak çıkmaya çalışıyorum. Kötü bir süreç geçiriyorum. Bu süreçte zaman zaman çok fazla doluyorum. Çok fazla bir yere aktarmak istiyorum. Bir ihtiyaç haline geliyor bu. O zamanlarda genellikle üretken oluyorum. Yani elimde olmadan konuşabiliyorum. Konuşmak istiyorum daha doğrusu. Bu da bunlardan bir tanesi. Mobbingle ilgili ekstra bir başlık çekeceğim. Nasıl mücadele edilir, neler yapılır, neler karşına çıkar, onlarla nasıl mücadele edersin. Yaşamayan bilmeyeceği için <laughs> buna ekstra bir başlık ayıracağım. Yaşadıklarımı, süreçlerimi, nelerle karşılaştığımı bir Video halinde anlatabilirim. Anlatmam gerekir daha doğrusu. O da kendini tamamladığında sanırım. Benimkileri hep spontane oluyor zaten. Böylece videoyu bitir.